Değerli hemşerilerim, Karayolları Parkı İskenderun halkının bir rüyasıydı. elli beş bin metrekare Sayın Valim, otuz bin metrekaresi yeşil alan, otuz bin metrekaresi, on beş bin metrekare yürüme alanları var, yürüme alanları var. Bir kilometre uzunluğunda koşu ve yürüyüş yolları, bisiklet yolları. Yani bir tur attığın zaman bir kilometre, iki tur atarsan iki kilometre. Halı sahası, basketi, voleybolu, tenisi, idari binası, soyunma odaları, sıcak suyu. üç bin metre biyolojik gölet yaptık Sayın Valim. Kendi kendini temizleyen, inşallah şimdi göreceksiniz. Tabii burada ben hemşerilerime şunu da diyorum aklıma gelince, burayı zabıtayla, güvenlikle korumak mümkün değil. Koruyacağız ama buraya İskenderun halkının sahip çıkması lazım. İhale ettim. Artışlarla birlikte on buçuk milyona mal oldu.
Gelen talepleri dinlediğimizde, gelen isteklere baktığımızda taleplerin büyük çoğunluğu belediye hizmetleriyle alakalı hususlar. Artık vatandaşlarımız okul istemiyor. Artık vatandaşlarımız sağlık hizmetlerinden, sıkıntılarından bahsetmiyor. Vatandaşlarımız belediye hizmetlerinden, yoldan, sudan, kanalizasyondan bahsediyor ve talepleri de bu yönde.
Şöyle bir bakıyorum, gerçekten elli beş bin metrekarelik bir alana böyle güzel bir parkı yapmak, böyle bir hizmet sunmak büyük başarıdır. Ben Sayın Başkan'a burada şükranlarımı sunuyorum. İskenderun halkı elbette ki bunun kıymetini bilecektir.
Vatanın yükünü sırtlananlardan eyle. Ya İlahel Alemin.
Evet, kocaman bir alkış istiyoruz.